Hepinize merhabalar. Şöyle bütün bir antrikot aldım arkadaşlar. Etin içinin nasıl olduğunu çok bilemiyorum. Bütün halde aldık çünkü. Ama şöyle ortasına bastırdığınız zaman eğer sertse bu etin içi yağlıdır arkadaşlar. Bu şekilde anlaşılıyor. Şöyle baktığım zaman bunun da ortası bayağı güzel sert. O yüzden de yağlı bir et olduğunu düşünüyorum. Bugün dry age işlemi yapacağız. Daha önce kanalda birkaç kere dry age yapmıştık. Bunun detaylıca yapımını anlattığım videolar var. Bunları kanaldan bulabilirsiniz. Bugün teknikten ziyade lezzetteki farkın peşindeyiz. Ben dry age'i ilk yaptığımda 34 gün yapmıştım. 34 günde normal etle kıyas yaptığım zaman evet farklar var ama çok böyle abartı denebilecek farklar oluşmadığını görmüştük ve bunu da videoda belirtmiştik. İkinci denememizde 53 gün boyunca dry age yaptık. Yani kuru dinlendirme yaptık etimize. Orada çok bariz bir şekilde et bir lezzet üstünlük kazanmıştı. Yine bunu da videoda fikrimizi belirttik. Daha önce YouTube'da böyle 100 gün, işte 300 gün vesaire bu şekilde dry age tadılan bir video izlemiştim. Orada bunlar yorum yapıyorlardı. Et lezzetini belli bir noktaya kadar pozitif yönde, ondan sonra negatif yönde değiştirmeye başlıyor demişlerdi. Orada 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık periyotlarla etleri tattılar. Belli bir noktadan sonra toprak, hatta belli bir noktadan sonra küf tadı gelmeye başladığını videoda anlatmışlardı. Açıkçası o video benim aklımda kaldı. Yani benim ona karşı bir merakım oluştu. Bugün bu gördüğümüz eti 100 gün boyunca dinlendirmeyi planlıyorum. İnşallah eti bozmadan 100 günün sonunu görürsek hep beraber lezzetinin de nasıl olduğunu bakacağız. Bakın bugün 17 Şubat. Bismillah diyelim. Hadi bakalım başlayalım. Poşeti açıyoruz. Daha önceki videoda da anlatmıştım bunu. Bu şekilde dry age yapılabilen poşetler var. Farklı farklı markalar var. Ben bu sefer Draya kullanıyorum. Bunu bana Hollanda'dan bir takipçim yollamıştı. Şahin Ünal. Kendisine teşekkür ediyorum. Bunlar normal vakum poşetleri değil. Bunları bir çeşit böyle membran olarak düşürebilirsiniz. Yani nasıl ki bağırsak, sucuğu bastığımız bağırsak nasılsa bu da onun yapay şekli gibi düşünülebilir. Bunun farkı neydi? Bu içeri bakteri almazken dışarı sıvı atılmasına müsaade ediyordu bu poşetler. Özelliği bu. 100 günde ne kadar kuracak, ne kadar fire vereceğiz onu da ölçmek adına önce etimizi bir tartarak başlıyorum. 5130 gram. 5 kilo 130 gram geldi etimiz. Bunu poşete aktarırken şöyle mümkün olduğu kadar Ellerinizle dokunmamaya gayret edin veya böyle bir eldiven kullanırsanız iyi olur. Dışının biraz ıslak olması önemli. Islak olması bu poşete yapışmasını sağlıyor. Normal şartlarda biz bunu vakumluyoruz ama tam olarak vakumlanmasını aramıyoruz. Evet, eti bu şekilde poşete aktardık. Şimdi geldik bunu vakumlamaya. Şöyle poşetin içerisinden bu tipte bir şey çıkıyor. Bunun amacı şu düz poşetleri bizim bu ev tipi makineler vakumlamadığı için bunun sayesinde şuradaki hava kanalları sayesinde bu poşeti vakumlayabilmeye yarıyor. Evet, kapağı kapatıyorum. Evet. Burada dedim ya, bunun böyle çok sıkı sıkı vakumlaması şart değil. Önemli olan bu poşetin etle temas etmesi arkadaşlar. Aradığımız bu. Altına şöyle bir ızgara kullanın. Bakın. Şöyle bir tane buna soğutma ızgarası mı diyorlar artık, neyse. Poşet her yerinden iyi iyi sarsın. Bu şekliyle buzdolabına koyabilirsiniz. Buzdolabı 0 ila 1 derece aralığında olmalı. Bunda bu çok önemli çünkü çok uzun süre duracak etimiz. Eğer bunu koymaz direkt zemine koyarsanız sıvı altta birikme yapacağı için küflenme yapar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Özellikle ilk günler daha fazla sıvı salacağı için 2-3 gün sonra etinizi bir ters düz yapabilirsiniz. Bu şekilde 1-2 kere yapmanız gerekebilir. Ben ara ara yine durumunu göstereceğim. Ama işimiz nasip olursa 100 gün sonra bitecek. 100 gün sonra görüşmek üzere. Etimi şu an koyalı 6 gün oldu. Bakın şöyle göstereyim. Şu an yarım derece. Buzdolabımın sıcaklığı artı yarım derecede. Bu şekilde muhafaza ediyorum. Bunu da altına bakın. Şu ızgara çok mühim arkadaşlar. Bu ızgaranın olması gerekiyor. Aksi halde bakın şu kısım üstü biraz kurumaya başladı. Ama şu kısım ıslak oluyor. Bu kısımda eğer ıslaklık fazla olursa altta küflenme yapmaya başlar. Şöyle bir 5-6 gün geçtikten sonra yine böyle poşet her taraftan temas etmesini önemseyin. Şimdi ters çevirip bu şekilde tekrar koyuyorum. Daha bunun yolu uzun. 3 ay sonra görüşürüz. Hepinize merhabalar. Aslında bu videonun girişi yok ki. Birkaç ay sonradan merhabalar olması lazım. Kaç ay oldu? 131 gün sonradan tekrar merhaba. İnanın şu eti artık resmen unuttum yani. Bu videoyu 17 Şubat'ta yanlış hatırlamıyorsam ya 17 ya 19 Şubat'ta başlamıştım bunu çekmeye. Bugün 27 Haziran.
Aşağı yukarı bir 130 gün diyebiliriz. 130 günden beri etimizi şöyle dry age yapıyoruz. Bakın arkadaşlar şu an bak. Eti ucundan tutuyorum. Görüyor musun? Kıvrılma yok. Resmen taş oldu, taş. Evet arkadaşlar, parafin tutuşturucum kalmadığı için geleneksel yöntemlerle yaktım. Biraz çalı çırpı, üzerine de şimdi kömür ekledim. Şöyle birazcık kömürümüzü canlandıralım. Birkaç dakikada bu hazır olacak. Ondan sonra etimize dönebiliriz. Şöyle seremoniyle etimizi kesiyoruz.
Şimdi
Şöyle bak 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 bak. Ne olmuş bu ya? Vallahi bir değişik olmuş değil mi? Pastırma gibi olmuş böyle. Bakın arkadaşlar şu an pastırmadan daha sert durumda. Ben pastırma yaparken etim bu kadar sertleşmemişti. Evet şöyle bismillah o tam ortasından giriyorum.
hatta burada baba bak.
Evet arkadaşlar, durum bu. Bayağı da güzel yağlı bir et.
Evet, bu et çiğden de güzelmiş belli yani.
Evet. Evet arkadaşlar, 130 günlük emeğimizin sonucu bu. Gördüğünüz gibi etler harika. Yani bunu daha önce de anlatmıştım. Şimdi dry age yaptığımız zaman etlerin suyu biliyorsunuz kayboluyor. Kalan et ve yağ. Eğer etinizde yağ olmazsa su da gidince yavan bir et olur. Kuru dinlendirmeye çok uygun olduğu söylenemez. O yüzden kuru dinlendirme yapacaksanız etlerinizi mutlaka yağlı etler tercih edin. Şimdi kestik bunu ama ilk ağırlığını hatırlamıyorum. Bu haliyle bir gramajına bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle etlerimizi bir üst üste koyalım bakalım. Ne kadar fire vermiş. Kaç çıktı?
3232.
Tamam. Evet arkadaşlar, ilk kilo ne kadardı açıkçası hatırlamıyorum. Ama ben ekranın şöyle şuralarına bir yerine o hesabı yazarım, ne kadar fire verdiğini görürüz. İnanın 130 gün önce kaç kiloydu hatırlamıyorum yani. Şimdi he?
Tahmin yapalım mı? Tahmin. Tahmin oyunu oynayalım.
Valla tahminim daha önceki
Ben 4650 diyorum.
öyle bilemem ya.
Ben atıyorum, sen de at, ne olur ya.
Yani yine 4800 4900 vardır diye düşünüyorum.
Bakıyorum.
Yani minimum şu haliyle daha kabuklarını soymadan bir %25 kadar fire vermiştir diye tahmin ediyorum.
İyi, 3'te 1 zaten.
He?
Senin dediğin direkt 3'te 1 oluyor galiba. Evet.
İşte yani o kadar bir fire vermiş olması lazım mantık olarak. Çünkü suyu tamamen gitti artık etin yani. Gerçekten şu an pastırma formunda. Hatta şöyle bir çiğden bir yesek mi lan? Cüneyt yer misin?
Çiğ et yeme işi senin için, ben yemem.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane dilim keseceğim bugün. Şöyle bir iki dilimi tadalım. Bakın etin durumu şu an böyle. Yani bayağı bir et kurumuş yani.
Hani dry ise dry'ın kralı yani. Şimdi bir tane daha şöyle kesiyorum yine aşağı yukarı aynı kalınlıklarda. Kars'ta gravyer peyniri kesiyorlar ya böyle. Biz de burada et kesiyoruz.
Mert'in et testeresi lazımmış.
Şunlar steaklerimiz. İlk kurutma firemizi gördük. Şimdi bir de tıraş firemizi görelim. Şu an 2 dilim et 508 gram geldi. Bunun dışlarındaki şu bölge var ya, şu siyah olan bölgeyi almamız gerekiyor. Bu kısımların tadı çok hoş olmuyor. O yüzden de bu kısmı şimdi temizleyeceğim. Ondan sonra tekrar bir tartacağız. Aşağı yukarı dilim başına da bir fireyi görmüş olalım diye. Şu dış kısımlarını da şu şekilde bakın şöyle bütün bu grupları almamız lazım. Bu kısımları çok yemenizi tavsiye etmem. Evet, bu tamamdır. Aynı şekilde hemen bunu da temizliyorum. Bence bu da tamamdır. Kala kala bu kadar et kaldı. Babam görmesin vallahi. <laughs> Şimdi bunları da bir tartalım. 400
400, tam 400 gitti 108.
%20 mi gitti?
Evet.
He?
Tam %20'si gitti.
Aynen, %20'si daha böylece kabuğa gitmiş oluyor.
Sizde ben.
Bunu da anladık. Dediğim gibi ilk kilogramı hatırlamıyorum ama onun hesabını şuraya bir yere yapacağım. Dilim başına da %20 şu işte dış kabuk firesi olduğunu varsayarsak, yani öyle tahmin ediyorum fire %45'lere falan gelecektir. Bu tamamen afaki ama ben net olarak size şuraya bir yere yazacağım. Ben bu parçaları bu sefer tüketmeyeceğim. Bunları sokak hayvanlarına vereceğim. Şöyle bunları o yüzden kenara bir yere alıyorum. Şimdi artık etlerimizi baharatlayalım ve pişirmeye geçelim. Bugün her zaman yaptığım gibi yapacağım. Şöyle tuz, karabiber ve son olarak sarımsak tozu. Şu yanlarını da şöyle tahtadan hemen yapalım. Evet arkadaşlar, mangalım hazır. Hemen mangala geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar indirekt pişirme yapacağım. O yüzden de ateşim burada. Ben etleri buraya koyuyorum. Kapatıyorum. İçlerinde çok fazla pişirmeyi düşünmüyorum. O yüzden yani böyle az pişmiş bir et planlıyorum. Bir 15 dakika sonra kontrol edeceğim. Şu an ateşim biraz kuvvetli diyebilirim. Yaklaşık bir 20-25 dakika kadar oldu. Şu an etler bu durumda. Hemen bir iç sıcaklıklarına bakalım. Şu an gördüğünüz gibi 52 derecelere gelmiş. Tam istediğimiz gibi. Bu biraz daha düşük. Bu da 49 derecelerde ama çok problem değil. Ateşin üstünde o farkı kapatırız. Evet, şimdi etleri ızgara üzerine alıyorum.
Şöyle hemen çevirelim etlerimizi.
Tamam, ben hiç net değilim. Şöyle. Güzel.
Şimdi hemen şunu da şöyle bir çevirelim. Bak alev çıkamıyor, gördün mü yukarı? Arkadaşlar bu ızgarayı test ettiğimi söylemiştim. Gördüğünüz gibi çok yağlı bir et. Bakın alevlenme var ama şöyle göstereyim size. Izgaranın üzerine çıkamıyor alevler. Bu ızgaranın özelliği de bu bu arada. Evet arkadaşlar.
Tamam oldu onlar.
Bunlar canavar gibi oldu. Bakın. Görüyor musunuz? Alev var ama yukarı çıkamıyor. Bunlar da böyle. Artık tadıma geçebiliriz. Çok uzun bir videonun sonuna yanaştık. Şu etleri yemek için 130 gün bekledik. İçinizden geçeni çok iyi biliyorum. Ulan bu herif manyak diyorsunuz. <laughs> Vallahi harbiden işsiz ama arkadaşlar ben seviyorum böyle şeylerle uğraşmayı.
İşsiz.
İnanın şu an o kadar merak ediyorum ki şunun tadını. Benim gibi hisseden birileri de aranızda mutlaka vardır. Onu da biliyorum. Bu konudaki görüşünüzü de aşağı yorum olarak yazmanızı rica ediyorum. Şimdi lafı uzatmayalım. Hacımı da kızdırmayalım.
Hadi siz. Hadi siz.
Soğutmayalım. Hadi bakalım. Bak şimdi bak.
Değil mi? İkisi de.
Dışı çıtır çıtır oldu. Şimdi şöyle bir tane. Bismillah.
Oy oy oy.
Çok sıcak. Şöyle. Yağlı yerlerinden mi diyorsun hacım?
Evet. Oy iyi.
Vallahi dışı çıtır çıtır olmuş ha.
Kokusu bile, aroması acayip.
Değil mi? Bir farklı kokuyor. Arkadaşlar bu dry age olduğu için iç rengi normal bildiğimiz gibi değil. 130 günde zaten etin gördüğünüz normalde de.
Kardeşim zaten şey gibi bir şey olmuş bu ya.
Bak normalde de zaten şeydi ama bakın şimdi sululuğunu şöyle göstereyim.
Bismillah. Bir de şuna bakın.
<laughs>
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bir tane sana vereyim. Senden de yorum isteyeceğim. Müsaadenizle tadıyoruz.
Tuzu al oradan.
Böyle etin bir kokusu biraz fazla bence ha.
Hı?
Bir daha.
Bu tam pişmiş.
Tam pişmiş değil aslında.
Hı?
Çok pişirmedim. Bu etin orijinal renginden böyle.
Vallahi Mustafa çok beğendim be oğlum.
Ama tuzu az da. Ben şimdi bir tane daha tadacağım.
Ben
Şöyle. Diyeceğim bir tane daha vereyim mi? Tuzsuz anlaşılmıyor. Gel gel. Hı. Arkadaşlar bir tane daha tadalım, öyle yorumlayalım.
Ama ağzı eriyor ya. Harbi ağzı eriyor.
Bu değmiş bu.
Vay vay.
Farklı bir et yiyoruz sen belli. Farklı bir et ya.
Evet. Evet.
Farklı bir et.
Şimdi bir kere et çok yumuşak. Ya iyice artık yumuşamış. Ağzınıza attığınız zaman böyle hemen bir ufalanıyor. Dışı çıtır çıtır olmuş. İçi az önce gösterdiğim gibi sulu. Etin aroması şu an inanılmaz yoğun.
Hazzı çok yüksek.
Evet.
Hazzı çok yüksek.
Aroma acayip aroma.
Böyle böyle
Yani var ya böyle acayip bir hani <laughs> yoğun et tadı var yani.
Aroması çok.
Gerçekten sanki antrikot değil de başka bir eti yiyormuşsunuz gibi böyle hani bir dilimde ağzını dolduruyor resmen tadı. Sen ne diyorsun hacım? Sen götürüyorsun maşallah.
Aynen götürüyorum ama çok güzel olmuştu ondan götürüyorum.
<laughs>
Ama aynı dediğin gibi ağzına atıyorum farklı bir şey yiyorsun sanki yani.
Değil mi? Böyle bir...
Normal et değil sanki yani.
Evet. Normal antrikotla hiç alakası yok.
Aynen, hiç alakası yok.
Hiç alakası yok yani.
Gerçekten çok güzel. Kusura bakmazsan.
Sen direkt o yağı gözüne kestirdin.
Ya oğlum sen beni zaten kilo aldırtırdın ya bundan aldırtırdın. Yemeyeceğim diyorum.
Yağlıları ye ye ye, ondan sonra suçu bana at ya. <laughs> Bu etin yağsız kısımları da var hacım.
Yani.
Oraları yiyebilirsin ya.
Ama oğlum ya lezzet ya be ya.
<laughs> Cüneyt sen ne diyorsun?
Allah hazzı çok yüksek yani böyle hakikaten buram buram bir ben etim diye bağırıyor. Etim ben, etim ben.
Evet.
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 Evet yani böyle hani yiyoruz hep ya. Gerçekten böyle kıyaslanacak gibi değil yani bir emek ben buradayım diyor yani. Hani boşa gitmiş bir emek yok.
Evet. Gerçekten çok çok baskın. Bu aroma belki herkesin böyle şuna gideceği bir aroma olmayabilir.
O kesin.
Yani çünkü yani dry age zaten bilmiyorum. Daha önce böyle steakhouse'larda falan yediyseniz düşünün ki steakhouse'larda yedikleriniz ortalama 28 gün dinlenmiş oluyor. Bu onun neredeyse 5 katı kadar dinlenmiş bir et. O et aroması artık böyle var ya ayyuka çıkmış yani. Herkesin damak tadına hitap edebilecek bir et değil. Ama et sever bir adam bence bunu sever diye düşünüyorum.
Aynen katılıyorum Mustafa'cığım.
Evet hacım. Evet. Aynen ben de katılıyorum.
<laughs> Aynen katılıyorum.
<laughs> Et sever bir adam sevdi bunu, götürüyor bana.
Hiç yoruma gerek yok. Ağzıma bir koku veriyor ki öyle. <laughs> Öyle bir koku veriyor ki bırakamıyorum ha. Ayıp millete de haksızlık ediyorum. Ulan neyse.
Ya var daha dolu etimiz var, rahat ol.
Evet, bu yeter.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Uzun bir içerik oldu. Ne kadar sürdüğünü bilmiyorum ama hoşunuza gittiğini umuyorum. Böyle bu tür emekli içeriklere sizden özellikle yorum ve beğeni talep ediyorum. Lütfen aşağıdan yorum yapmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun inşallah.
Hoşça kalın.